Arkadaşlar bugün Ahmet'le beraber uçurtma uçurmaya geldik. Ahmet Galatasaraylı ama ne yazık ki elinde benim Fenerbahçe uçurtmam var. Kanarya görüyorsun süzülüyor. Ahmet'inkinin terazisi bozuldu çünkü. Hamza selam ver.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ahmet'le Hamza kuzenler.
Evet.
Uçuruyoruz şimdi uçurtmayı. Galatasaraylı uçurtma da orada yerde kaldı. Çünkü terazisi yok onun. Uçuramıyoruz.
Evet. Bu daha kolay.
Evet. Süzülüyor göklerde. Al hadi bay. Ahmet neden mutsuzsun? Uçurtmamız düşmek üzere çünkü. Ben uçurtmamız düşmek üzere olduğu için üzülüyordum. Arkadaşlar diğer Galatasaraylı uçurtma orada. Onu uçurtmaya çalışıyoruz. Takıldı bu sefer de. Bu uçurtma da düşüyor. Çok alçaldı artık. Gördüğünüz gibi ip gevşiyor ve biz ip çekemiyoruz. Çok korkunç. Keşke biraz daha erken gelseydik. Güneş battı. Değil mi?
Daha güzel akşam daha fazla olur.
Ama evet rüzgar akşam daha fazla olur. Biz geldiğimizde daha fazlaydı sanki. Gördüğünüz gibi bütün ipi topluyoruz şu an. Ben çok mutsuzum. Çok mutsuzum. Gidiyor uçurtmamız. Düşmesine ramak kala.
Uçuyor.
Uçuyor da çok da havalanmıyor yani sanki.
Uçuyor Allah.
Evet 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 Galatasaraylı geliyor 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 geliyor.
Uçuyor. Aslanım benim.
Çek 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 Hamza çek çek koş. Bunun terazisi yamuk olduğu için böyle oluyor. Yoksa havalanmıştı şimdi. Gitti. Yine gitti. <laughs> Çabalar gitti boşa. Evet bizimki de gidiyor. <laughs> Gidiyor.
Hayır gitmeyecek ya. Ben bunun üstünü toplamam lazım hızlıca.
Evet sen hızlıca topla. O zaman hadi düşünce görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Niye sinirlisin? Niye sinirlisin?
Hem bizim ülkemizden alıyorsunuz hem bizim uçurtmamız.
Ama senin uçurtman uçmadı. Arkadaşlar biz ne yaptık biliyor musunuz? Bizim uçurtmamız çok böyle tepelere gitti böyle. Yani artık zoomlasam da gözükmüyor. Çok tepede ve ipimiz yetmedi. Biz de Ahmet'in ipinden biraz kestik, çaldık kendimizi. Uçurmak ister misin?
Hayır.
Al, al uçur.
Sen sizin balkon.
Beyza ablası verir misin Ahmet'e?
Ahmet gel. Bekle dur ayarlayayım. Sen sadece ucundan.
Bırakma sakın.
Beni uçurun.
Ahmet uçacak arkadaşlar. Ahmet de gidiyor. Oo, ta nerelerde. Arkadaşlar Ahmet gidiyor. Ahmet gitme.
Ahmet o tarafa gitme.
Ahmet rüzgarın yönü değişir. Çok tepelerde.
Ben yap.
Fener.
Ama şu an sen onu Galatasaray olarak düşünüp mutlu olabilirsin. Düşün Galatasaray. Düşün.
Keşke yapıştırsaydım. Niye beşinci yıldız benim.
Ahmet bollaşıyor bu arada, haberin olsun abla.
Elanur abla beşinci yıldız.
Tam biz düşecek diyorduk. Nasıl yükseldi değil mi? İşte hayatta her şey böyle belli olmaz. Bir bakmışsın düşecek, bir bakmışsın yükselmiş.
Efendim. Arkadaşlar ne yazık ki uçurtmamız ağaçlara takıldı. O yüzden uçurtmamızı zar zor alıp eve geldik. Bir daha.